Bu oyundan bir gram zevk alırsak ben bir şey bilmiyorum.
Ben sana zevk vereceğim, merak etme.
Ben sana veririm o zevki de.
Aha geldim abi.
Arkadaşlar ben Amerika'dan geldim de pasaportu nereye bırakayım?
Dört kişilik oyun mu lan bu?
Harbi mi?
Oha.
Bak, bak oyunda, oyunda buslama var.
Bir daha yapıyorum.
Ben de çıkar, ben de çıkar. Dur.
Yok.
Gel, gel.
Fail diyor oğlum.
Ne fail oğlum?
Mehmet abi sende sorun var bu arada.
Ne diyorsun sen de?
Abi
O çanta.
Abi The Forest. Uçak düşmüş her zamanki gibi.
Yedi mi
Çantayı bir kişi kullanabiliyor, tamam mı? O çantadan da istediğiniz eşyayı alabiliyorsunuz arkasından tıklayarak, tamam mı?
Tamam.
Çanta Ömer'de.
Tamam, çantacı benim hadi.
Aa bu ne?
Bebeğim dokunma ona, bebeğim dokunma dokunma dokunma.
Ee, neydi bunun ismi ya? Ondan işte.
Bak, bak şuraya çıkacağız.
Yosunu.
Bak şuraya çıkacağız, yukarı bakın. Yukarı Bir şey söyleyeceğim daha.
Anası anası.
Bir de kasalar falan geliyor.
dokunma
Kasaları açın bak, tamam bak şu kasaları açın.
Kasa dedim, bavul lan o.
Ee.
Bunlardan item çıkıyor işte.
He.
Ömer bak Ömer.
Oğlum her şeyi bana yüklemeyin, ben nasıl tırmanacağım?
Gel.
Oha oğlum çok arttı lan ağırlık şeyi.
Ömer yürüyemiyor.
Ben abartma ya.
Hayır düşme, tutacağım.
Allah!
Tutamıyor.
Tamam koy, koysan onu çantaya. Ya da koyma bir dakika, onu kır yiyelim.
Nasıl kıracağım?
Kır kır. Q bas. Hayır. Lan abi nereye gitti abi, nereye gidiyorsun?
Buradayım buradayım.
Sanırım bu oyun bana göre değilmiş.
Zehre dokunma. Dikenlere dokunmayın.
Selim abi sen dur da bizi de çıkar.
Öleceğim öleceğim. Ananı satayım.
Ah, ölme.
Tamam tamam tamam.
Zıplayayım mı?
Gel zıpla zıpla çık zıpla çık zıpla çık.
Heh, ha. O ses ne lan?
Bayıl bayılsana bayıl. Bayıl bir bayıl.
Hayır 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 hayır.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Bebeğim bayılmaya başlatsana bir. Hayır.
Yapma yapma.
Ben çok acı.
Aa.
Aa ışık. Ne güzel la.
Götüme mi sokacağım bu ne?
Aa bir tane daha çanta.
Ateş yak.
Ateş nasıl yaktı?
Bende şey var.
Yak abi ateşi. Yak abi ateşi. Oo, otur otur otur. Lan bu ne? Ben bayağı ilerledik zannediyordum.
Ömer sen daha bir şey mi diyorsun?
Sanırım ilerleyemeyeceğiz. Buradan nasıl ineceğiz?
Aşağı bir anda atlama, tutunarak aşağı in. Tutun tutun.
Hayır. Tamam tamam bir şey yok bir şey yok. Ömer nerede kaldı oğlum?
Nasıl kayacağım
Aa elma.
Ömer! Ömer nerede kaldı?
Oha! Ben bir şey yaptım.
Bir şey yaptım ben. Bu bu bitkiydi.
Gel Ömer'i bulalım.
Seni ittirebiliyor muyum aşağı?
Ömer neredesin lan? Ananı.
Hayır. Onu niye attın?
Ömer aşağıdaki kabloyu at. Ömer kablo tutuna, tutunabiliyor mu oraya? Tutun Ömer şu. Tutunabiliyor mu bana?
Heh tamam dur. Oğlum ipi tutamıyorum ki. Lan ben kayadan tırmanıyorum, ipi tutmuyorum ki ben.
Tut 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 elimden tut. Lan buradan nasıl gideceğiz? Ya bi, biz buraya mal gibi çıktık ya.
Siz, ya biz buraya niye geldik?
İzle izle. Öldün lan. Bir şey yok cana. Allah.
Geronimo!
Şu şeylerden kayacağız bak.
Düşündüğüm şey mi? Eh, a, tutamadım. Ey ananı öldüm.
Öldü mü?
Öldü mü lan?
İzleyiciye geçti.
Buradan tutunuyor mu?
İzleyici.
Emre'nin sesimi duyun. Ya. İzleyiciyim attığını yapma ya.
Ben aşağıda kaldım.
Aa, aşağıda. Bekle. Ananı. Bomba gibi patladım. Gel bebiş.
Çantam
Bebiş sırtını.
E, Ebru ablayı ne yapacağız? Nereye taşıyacağız ki Ebru ablayı?
Bana can bas bana.
Küfür etmedim ya.
Oha bayağı ağır bebiş.
Kaldır beni.
Nasıl kaldıracağım ben bunu ya?
At. <laughs> İkinci kez öldüm.
Amına. Semih ne yapacağız bunu? Abi gel gel gel. Aa tamam gel. Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Nasıl diyor? Ha tamam. Çıksana. Ömer. Ömer.
Ömer.
O şeylere değme, o şeylere değme. Ananı.
Can bas kendine.
Öldüm lan. Öldüm lan. Ah dur dur. Ne oluyor?
Nasıl yaşıyorsun? Ben
Ananı. Abi neredesin sen? Ömer, Ömer. Bak. Bak. Ebru öldü. Ebru Bey niye can basmadınız?
Ormanlarda yaşarım, ormanlarda yaşarım.
Ömer yürü Ömer. Ya biz çok yanlış yere gidiyoruz ya. Ananı sikeyim, zehirlendim. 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 Ha, ölüyor, ölüyorum. Var mı? Şey, e, kitim var mı? Kit kit ölüyorum. Gebereceğim, gebereceğim. Canım çok az kaldı, gebereceğim. Baygın, baygın, baygın yürüyor.
Ömer, Ömer acil medkit lazım. Abi bir şeyler oluyor.
Oğlum biz nereye gidiyoruz? Biz şu buraya tırmanmamız gerekmiyor mu?
Aga ben yokum ya.
Amına koyayım. Lan beyler. Beyler. Beyler bir şeyler oluyor. Boğuluyor, boğuluyor.
Boğuluyorsun.
Amına koyayım beyler. Beyler. İpi uzatıp gözüküyor muyum? Beyler amına koyayım. Ben.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Bayılıyor. Eğer bir tık daha hızlı hareket edelim bak.
Destek atacağım ben sana, gel. Yes sir.
Liman getirdim. Ah, hayır. Hayır.
Abim buradan gitti herhalde. Gel, gel. Tut tut.
O.
Ömer'le karıştık.
<laughs> Ömer belirdi bir an.
Selim abi!
Ananı satayım, baga giriyor burada. Burada baga giriyoruz Ebru abla. Ebru abla.
Alanı.
Oh be, sonunda hep geç kaldık.
Ananı.
Ebru abla ne yapıyor?
Hayır. Adıma sıçtım.
Dur gel aynı anda, aynı anda bekle, aynı anda. Selim abi sen ne yapıyorsun arkamda, çık ya sapık.
Hadi hadi gidelim hadi. Bak şuralara gideceğiz bak. Herkes atlaya atlaya gidiyor anasını satayım.
Ömer. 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 Ömer.
Bayıldın mı lan?
Ömer. Ne yapacağız?
O uykum gelmişti.
Gulu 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 gulu.
Beni tutun. Beni tutun. Beni tutun. Oh.
Bombaya dikkat. Bebeğim. Bebeğim neden böyle bir şey yaptın?
Görmedim ki.
Bebeğim arkanda bomba var bak. Ömer, Ömer, Ömer. Tamam gel gel. Bir dakika.
Ah, ah, bebeğim.
Hadi hadi.
Beyler buradan gelin. Buradan. Biz çok yanlış gidiyoruz sanki ha.
<clears throat> Bana da öyle gel.
Hayır oğlum, başka nasıl gideceğiz lan?
Ya yanlış gidiyoruz bak yine ya.
İşe yaramadı.
<laughs> Çok yardımcı oldun Emre, teşekkür ederim.
<laughs> Dur dedim resmen.
Sollu gel.
Abim nerede oğlum?
Staminam çok hızlı bitiyor.
Devam ediyorum ben. Sağdan biraz.
Aa.
Galiba.
Hayır, hayır.
Bebeğim neredesin? Allah rızası için neredesin?
İşaretliyorum, gidiyor mu?
Ömer kasa. Ömer kasa var, gel. Bibermiş lan bu.
Bebek.
Ne yapayım ben? Ömer git bas. Ömer git bas. Acil git bas. Acil git bas.
Yok ki bende. Kit yok ki. Yok ki. Yok ki.
Ömer, Ömer düştüm.
Seni
Kanka uyandım. Lan.
Geldim.
Of ya.
Ah, Ne yapacağız?
Sokuyoruz.
Soğuğu nasıl, soğuğu nasıl yapacaksınız ki?
Ben aşağı ineceğim.
Oğlum soğukla nasıl mücadele edeceksiniz?
Öldüm ben.
Semih ne yapıyorsun? Soğuk fırtınalarında böyle kayaların yanına saklanacağız.
Bunu biz öldükten sonra mı söylüyorsun?
Saklanınca şey, soğuk yemiyor mu?
Yemiyorum.
Lan Semih beni taşıyormuş.
Hayır.
Saklan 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 saklan.
<laughs> Ben pes ediyorum.
Hayır. Sadece D'ye bas. Shift'e basma, D'ye bas.
Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru.
D'ye bas.
İyice git git.
Sağa doğru gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyorum ya, daha ne kadar gideceğim? Devam et, devam et, devam et.
Tamam, Bas bas bas.
Shift'e bas, shift'e bas. Tamam.
Tamam.
Stamina'yı yenile. Aynen bekle. Tut.
Aa kırılıyor lan bunlar.
Kırıldı lan. Çok tutunca kırılıyor. Bu giydim. En sonunda shift'e bas. Bas shift'e.
Hadi. Hadi. Bas. Bas.
Hayır.
Hadi. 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 Hadi.
Hadi lan hadi.
Hayır. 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 Hayır.
Bana bakmayın. Çok ölmüş.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.